İyiyim canım, sen nasılsın? Hoş geldiniz.
Sağ ol. Sağlığın sıhhatin iyi mi?
Allah'a şükür.
Burada oturuyorsun, ev burası.
Evet, burada oturuyoruz.
Ha, iyi.
Buyurun oturun.
Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun.
Anacığım nasılsın?
Allah'a şükür iyiyim. Sen nasılsın?
Sağ ol, Allah razı olsun.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Bu güzel ülkeyi bizlere miras bırakabilmek için canlarını feda etmiş olan bütün aziz şehitlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Her birini ahiret aleminde Peygamber Efendimizle komşu olmayı kendilerine nasip eyle ya Rabbi. Birliğimizi, beraberliğimizi, huzur ve sükunetimizi daim eyle ya Rabbi.
Allah mekanını cennet etsin.
Amin, amin.
Biz de sizin bir evladınızız. Varsa bir şey her zaman yanınızdayız. Zaten Kaymakam Bey her zaman ilgileniyordur mutlaka, şey yapıyordur.
Evet, evet, ilgileniyor, Allah razı olsun. Sağ olun.
Var mı bizden bir isteğiniz?
Canınızın sağlığı.
Allah razı olsun.